İsrafın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması, atık oluşum sebeplerinin gözden geçirilerek atık oluşumunun engellenmesi veya en aza indirilmesi, atığın oluşması durumundaysa kaynağında ayrı toplanması ve geri kazanımın sağlanması gibi atık yönetim ilkelerini benimseyen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, daha temiz ve daha yaşanabilir bir dünya için projeler üretmeye devam ediyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin sıfır atık çalışmaları ve Balıkesir halkının çevre duyarlılığıyla döngüsel ekonomiye kazandırılan atıklar, israfı ortadan kaldırarak maliyetleri azaltıyor, çevre koruma bilincini artırarak çevresel riskleri ortadan kaldırıyor, ulusal ve uluslararası platformlarda şehrimizin saygınlığını artırıyor. Dünya üzerindeki nüfus artışıyla birlikte tüketimde ortaya çıkan kaçınılmaz artış, doğal kaynaklarımız üzerindeki baskıyı artırarak ortak evimiz dünyanın dengesini bozuyor. Sahip olduğumuz sınırlı kaynaklarımızsa artan ihtiyaçları karşılamakta yetersiz kalıyor. Bu döngünün kırılabilmesi için doğal kaynaklarımızın daha verimli kullanılmasını sağlayan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda şehrimizde birçok başarılı projeyi hayata geçirdi. Türkiye'de bir ilk olan Atıksız Ada Projesi başta olmak üzere Tarlada Sıfır Atık Projesi, atık yönetimi ve iklim değişikliği bilinçlendirme projeleri, sıfır atık cadde çalışmaları, atık ilaç toplama çalışmaları, atık pil kampanyaları ve mutfakta sıfır atık projeleriyle doğal kaynaklarımızın daha verimli kullanılmasına katkı sağlayan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, sıfır atık tırı ve sıfır atık kasabası gibi Türkiye'de ilk olacak projelerini hayata geçirmek için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurul kararıyla küresel bir çevre hareketi haline gelen Sıfır Atık Hareketi prensibiyle yerelde attığımız adımlar Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin gelecek nesillere ve ortak evimiz dünyaya bırakacağı en büyük armağanıdır. Sıfır atık, geleceğe değer kattık.